While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone.
Lan üfleme!
I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie. Disappointment echoes in my brain. Anyone would really go insane. Empty hands promised me everything, gave me nothing in the end.
Basit.
While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone.
Ele giderler onları.
I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie. When I fall, I fall. Would you miss me at all? I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything, promise me everything, but please don't lie.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun zaman oldu. Uzun zamandır görüşemiyoruz ama artık sonunda o beklenilen an geldi. 1 Kasım Cuma günü göz bebeğimiz, Eightborn'umuz artık açılıyor. Ve benim de sizlere söz verdiğim gibi Eightborn, bu geliştirme süreci, polis departmanı ve geri kalan bütün her şeyle alakalı videolar, roleplay videoları ve geri kalan oyun videoları kaldığı yerden artık bu kanalda devam edecek. Sizlerle beraber güleceğiz, eğleneceğiz. Sizlerden gelen yorumlarla ben kendimi şekillendirmeye ve sizin için güzel içerikler üretmeye devam edeceğim. Tabii ki sadece roleplay ağırlıklı olmayacağız. Farklı oyunlar da oynayacağız ama elbette ki göz bebeğimiz Eightborn'u geliştirmeye devam ederken bir yandan da oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Sizlerden de artık kaldığı yerden desteklerinizi esirgemeyerek beğenme tuşuna, bir abone olma tuşuna basıp şimdiden güzel desteklerinizi vererek beni motive etme konusunda yardımcı olabilirsiniz. Güzel şeyler başaracağımızı, güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Gerek doe rol pasları olsun, gerek LSPD olsun ve size bu sezon çok güzel şeyler yaşatmak istediğim için illegal rollerle alakalı bir takım şeyler de yapmak istiyorum. Hepsini yapacağımız çok güzel, çok keyifli bir süreç olacak ve çok eğleneceğiz. Umarım sizler de buna dahil olup mutlu olursunuz. Şimdiden kanala tekrar geldiğimizin müjdesini veriyorum. Artık çok fazla videolar, çok fazla oyun videoları, Eightborn'la ilgili içerikler vesaire vesaire göreceksiniz. İleride de sizlerle beraber kolektif bir çalışmalar da yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri çok özlemişim. Tekrar buraya gelmek, tekrar dönmek ve oyun kısmına geri dönmek beni çok mutlu etti. Şimdiden sizlerle beraber bir şeyler yapmak beni çok mutlu edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.